Anne ben geldim.
Hoş geldin çocuğum. Hoş geldin kızım.
Annem iyi misin sen?
İyiyim çocuğum, iyiyim. Niye kötü olayım ki?
Anne bak bakayım bana bir. Anne. Annem iyi değilsin ama sen. Ne oldu? Ni- niye ağlıyorsun? Babamla mı tartıştınız yoksa?
Ama babanın suçu yok çocuğum ya. Şimdi bu Şükriye Hanım'ın oğlu Fırat var ya. O babanı, annesini bile isteye öldürmekle suçlamış. Baban da meğerse onun için intihar etmek istemiş. Ben de bunu öğrendim. O adı batasıcanın karşısına çıktım, ağzıma geleni söyledim. Bilmiyorum ki baban da bunu bir yerden öğrenmiş. Duyunca deliye döndü.
Annem ya. Ah annem ya. Of, kahretsin ya. Ne zaman gidecek şu tepemizdeki kara bulutlar ya? Her gün yeni bir bela.
Üzülme çocuğum, üzülme sen. Sıkma canını bebeğim benim. Geçer hepsi. Baban da zaten bana öyle davrandı diye pişman oldu sonra. Merak etme sen çocuğum.
Nerede şimdi o?
Biraz dışarı hava almaya çıktı. Hadi biz yemek yiyelim ha. Sen tabakları masaya götür. Ben de geliyorum sonra, tamam mı çocuğum? Hadi benim bebeğim, hadi. Ya nerede kaldı baban, çok geç oldu. Bir telefon mu açsak acaba? Ruşen'in yerinde midir?
Ben aradım zaten annem ya. Açmıyor ama. Ben şimdi gidip oraya bakacağım.
Ben de mi gelsem ha?
Yok annem. Sen gelme. Hadi sen geç benim odama yat. Sana sarılasım var yine bu gece. Ben onu bulmadan gelmem, söz veriyorum.
Tamam çocuğum, hadi sen nasıl istersen öyle olsun. Hadi kızım.
Efendim.
Refik Efendi, kusura bakma rahatsız ettim bu saatte.
Buyurun Fırat Bey. Ne istiyorsunuz?
Sadece konuşmak.
Konuşalım.
Güzel. O halde yarın Pierre Loti'nin oradaki kahveye gel. Alo?
Olur.
Yarın bir de Pierre Loti'de görüşürüz.
Tamam Fırat Bey. Ruşen, bana bir kadeh daha ver.
Bu akşam bu kadar Refik. Sana içki yok.
Ya sen ne diyorsun ya?
Veresiye sarhoşluk dönemi bitti diyorum sana. Önce efendi gibi borcunu öde, sonra ne zıkkımlanırsan zıkkımlan.
Ya sen ne halden anlamaz bir adamsın. Ödeyeceğiz.
Bağırma, müşterileri rahatsız ediyorsun.
Sen de bağırtırma o zaman.
İşlerim.
Baba!
Ne yapıyor bu be?
Allah'ın cezası ne yapıyorsun ya? Baba!
Yok.
Baba iyi misin?
İyiyim kızım. Yok.
Dur yavaş.
Yok. Yok.
Baba hadi kalk gidelim şuradan ya.
İyi edersin. Bu adama mukayyet olun. Olmuyorsanız bir daha gelmesin benim meyhaneme.
Baba hadi Allah aşkına gidelim.
Şimdi
Baba tamam. Allah aşkına. Bırak Allah'ından bulsun. Hadi.
Tamam, tamam oturun beyler.
Tamam baba dikkat tamam.
beni affet güzel kızım.
Niye baba? Sana affedilecek bir şey yapmadın ki.
Ya yaptım. Yaptım. Seni de anneni de arkada bırakıp canıma kıymaya çalıştım.
Sebebini biliyorum baba onun ben. Annem anlattı. Ama bundan sonra kendini sakın suçlama olur mu? Ha? Çünkü ben babamın nasıl iyi yürekli, nasıl mert bir adam olduğunu herkesten iyi bilirim. Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın, bunu değiştirmeyecek gözümde.
Benim güzel kızım.
Hadi gel baba, dikkat et.